Selam millet. YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beklediğini alamayan insanlara bakacağız. Bu insanların çoğu internetten bir şeyler almış, beklediği gibi gelmemiş ya da bir hareket yapmaya çalışmış, beklediği gibi olmamış. Bu aralar ben de internetten çok alışveriş yapıyorum. Çoğusu beklediğim gibi olmuyor. Yani beklediğim böyle güzel oversize bir tişört bir geliyor, kolum bile girmiyor. Hadi o zaman lafı uzatmadan hızlıca videoya geçip benim gibi beklediğini alamayan insanlara bir bakalım. Ama videoya geçmeden önce eğer videolarımı izlerken eğleniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala ücretsiz bir şekilde abone olmanız ve bildirim zilini açmanız yeterli. Bu şekilde bana çok güzel destek olmuş olursunuz diyorum ve hızlıca videoya geçiyoruz. Videomuzun ilk beklediğini alamayan kişisi bir maske sipariş etmiş. Maskenin böyle görünmesi gerekiyor. Ama maske böyle görünüyor. Yani o fotoğraflarda böyle deniz kızı gibi güzel böyle bir surat olacaktı. Ama gelen Joker gibi. Yani <laughs> abi sen o maskeyle anca banka soygununa falan gidersin zaten. Buna benzer bir şeyi kesinlikle hepiniz bir kere yaşamışsınızdır. Bu gördüğünüz bank internette çok ucuz bir fiyata satılıyormuş. iki üç dolar gibi bir şey. Ama gelen bank zaten <laughs> tam olarak iki üç dolarlık. Yani ben her zaman söylüyorum, bir şey eğer çok fazla ucuza satılıyorsa kesin orada bir şeylik var. Yani çok araştırıp almak lazım. Bu fotoğraftaki olay da bu aralar bizim evde çok yaşanıyor. Kış ayında olduğumuz için muhtemelen hepinizin evinde yaşanıyordur. Yıkanan kıyafetleri balkona asıyoruz kurusun diye. Ama o kıyafetler kuruyacağına donuyor. Yani ne bekliyoruz? Elimize ne geçiyor? Böyle ben gidiyorum mesela asıyorum. Ondan sonra dışarı çıkacak oluyorum. Aa diyorum tamam kurumuştur. Bir elimi bir atıyorum buz kalıbı gibi. Yani kurumuş mu yoksa çok mu soğuk onu da anlayamıyorsun. Böyle saçma sapan yani kış ayının getirdiği böyle saçma bir olay yani. Yine birileri internetten kıyafet sipariş etmiş. Yani bu neyin kıyafeti? Bu Slenderman mi? Yani bunu kim giyebilir ki? Şu kadarcık beli var. Ya kolları üç metre. Bunu canavar falan giyer herhalde ya da bir korku karakteri falan giyebilir. Şu kadarcık beli var. Yani dediğim gibi internetten falan bir şeyler alacağınız zaman çok dikkatli olmanız lazım. Yorumları falan okumadan asla almayın. Sırada beklediğini alamayan bir köpüş var. Gördüğünüz gibi orada bir cam kapı olduğunu zannediyor ve içeri giremiyor. Orada durmuş bekliyor. Öyle açmış gibi yaptığınız zaman içeri giriyor. Yani sen ne kadar şapşik bir şeysin ya. Gerçekten ağlayacağım. Çok tatlı değil mi ya? Bu abimiz yirmi beş dolara bir televizyon almış. Ama eve geldiğinde gördüğünüz gibi böyle bir menünün çıktığı bir televizyon görmüş. Bu fast food dükkanlarında böyle menülerin yansıtıldığı televizyonlar var ya. Tek bir menüyü yansıtıyor. Sadece tek bir fotoğraf var üstünde. Adama televizyon diye onu satmışlar.
Yani abi şu şeytanın aklına gelmez. Yemin <laughs> ediyorum bak, şunu şeytana anlat. Vallahi inanmaz ya. Aramızda kimse şu an bu abinin yerinde olmayı istemezdi. Abimiz kız arkadaşına böyle basit bir oyun hazırlamış. Evet veya hayır demesi gerekiyor. Evet derse anında cheesecake yemeye gidecekler. Hayır derse abimiz ona evlenme teklifi edecek. Ablamız şu an hayır seçeneğini seçti. Ve abinin şu an evlenme teklifi etmesi gerekiyor. Ve diz çöktü falan. Normalde böyle aa falan deyip evet demesini bekliyordu. Abla kağıdı aldı, ben cheesecake yemek istiyordum deyip atıyor. Yani abla sen de duygusuz muymuşsun yani, sen de neymişsin? Adam sana evlenme teklifi ediyor. Sen diyorsun ki lanet olsun ben cheesecake istiyordum. Yani bundan sonra yersin tek başına cheesecake'lerini. Sanırım bu evin boyasını yaptıran kişi şöyle bir şeyin olmasını kesinlikle beklemiyordu. Yani anladığım kadarıyla duvarın çişi gelmiş. Duvarın işemesi gerekiyor. Abi bu ne? Yani bu boya nasıl böyle şişebiliyor? Orası nasıl su dolabiliyor? Gerçekten anlayamadım. Ama şu an fotoğrafın içerisinden geçip böyle oraya bir iğne batırasım geliyor ya. Bu fotoğrafı başka bir videomuzda daha görmüştük. Abimiz internetten böyle kilotlu çorap ya da tight gibi öyle bir şey <laughs> sipariş etmiş. Ama gelene bakar mısınız? Yani parmak kadar göndermişler. Abi dediğim gibi fiyatı eğer çok uygunsa orada kesinlikle bir çakallık oluyor. Muhtemelen abi bunu bir iki liraya falan almıştır internetten. E bir iki liraya da alırsan böyle olur işte. Yine internetten kıyafet sipariş eden birilerinin şu an pişmanlığını görüyorsunuz. Satılan kıyafetin fotoğrafı bu şekilde. Yani ne kadar güzel, böyle çok güzel bir etek ama gelen bu şekilde. <laughs> Yani ben buna ne diyebilirim ki? Ben buna başka bir şey diyemem. Ama bence abla sen bedenini yanlış seçmişsin. Yani suç sende de olabilir. Tam şu an emin olamadım. Bence biraz da suç ablada. Bu ablamız internetten iki yüz dolara MacBook Air almaya çalışmış. Yani iki yüz dolar da az bir para da değil. Ama iki yüz dolara bunu göndermişler. Yani ağlayacağım şimdi ya. Düşünsenize iki yüz lira veriyorsunuz. iki yüz T L size bu aynayı gönderiyorlar. Ya ben yani ne, ne yapabilirim? Ben şimdi bunu şaka mı ya bu? <laughs> Gerçi ama dediğim gibi suç biraz da ablada. Yani iki yüz dolara bilgisayar olmayacağını bilmiyor musun sen? iki yüz dolara bilgisayar almaya çalışırsan bunu alırsın. Bu olaya sanırım hepimiz aşinayız. Paketin üzerindeki görsel ne kadar güzel, içi dolu dolu, ısırıyorsun bu çıkıyor. Yani zaten biz Türkiye'de özellikle zeytinli poğaça sektöründe buna hakimiz. Yani her gün yaşadığımız şeyler bunlar zaten. Sanırım birileri bir partiye falan gitmek için gördüğünüz gibi Winnie the Pooh maskesi almış.
Ama maske bu şekilde. Yani <laughs> katil çocuk Chucky'ye dönmüş. Yani bu maskeyle anca banka soygunu falan <laughs> yapılabilir. Şunu bir partide giysen çocuklar gitti. Çocuklar artık travma geçirir. Bu abimiz açık havada yemek keyfi yapmak istemiş ama bütün sandviç <laughs> teker teker bütün katmanlar gitti. Yani ben de yemeğimi böyle sıcak zamanlarda dışarıda yemeye bayılırım. Böyle mis ne güzel doğa, işte rüzgar esiyor, açık hava, oksijen falan. Ama abimiz beklediğini alamamış. Geçmiş olsun abi. Yapacak bir şey yok artık, sandviçin yenisini yapacaksın. Bu fotoğrafı çeken kişinin annesi internetten gördüğünüz gibi böyle paketlenmiş şekilde tuvalet kağıdı sipariş etmiş. Ama gelenler bu şekilde. Alttaki tuvalet kağıdı standart. Hepimizin evinde olan tuvalet kağıdı. Gelenler şu kadar. Yani minyonlar için <laughs> göndermişler. Şirinler için tuvalet kağıdı göndermiş adamlar. Ortasının genişliği şu kadar. Boyu bu kadar. Yani abi zaten onların on tanesini toplasan anca alttaki bir tanesi ediyor. Yani geçmiş olsun. İnternetten bir şey almayın ya. Vallahi bu videodan <laughs> sonra bir şey almam ben internetten. Sanırım videonun en ilginç fotoğrafı şu an bu el fotoğrafı. Diyeceksiniz ki burada ne kadar ilginç bir şey olabilir. Bu fotoğrafı çeken kişi internetten bir şey sipariş etmiş ama siparişi gelmemiş. Ondan sonra internet sitesine mail atmış. Demiş ki bana sipariş gelmedi. Siteden gelen cevap şu: size siparişin gelmediğine dair bir fotoğraf gönderir misiniz? Yani bak şimdi ne kadar <laughs> saçma bir şey. Gördüğünüz gibi böyle boş eliyle fotoğraf çekmiş. Ya görüyor musun, elimde sipariş var mı? Bak gelmedi diyor. Yani şu ana kadar gördüğüm en saçma şey bu olabilir. Yani gelmeyen şeyi fotoğrafla nasıl ispat edebilirim? Gerçekten çok saçma. Birileri yine internetten ucuz bir şeyler alıp kar etmeye çalışmış. Gördüğünüz gibi soldaki AirPod'lardan sipariş etmiş. Bunlar pahalı şeyler ama çok ucuz fiyatlara sipariş etmiş. Yani üç beş dolara falan. Yani şunu internette yirmi liraya görseniz alır mısınız? Almayın. Yani <laughs> alacaksanız da bu videodan sonra almayın. Çünkü abiye gördüğünüz gibi duş başlığı göndermişler. Yani abi iyi bari yani böyle maket gibi bir şey de gönderebilirlerdi. En azından duş başlığı işine yarar. Yani <laughs> takarsın, duş alırsın onunla. Yani çok da öyle dolandırılmış gibi de değilsin bence şu an. Ben her zaman evimin bahçesinde bir havuz olsun <laughs> istemiştim. Ama bu şekilde bir havuzu düşünmemiştim. Yine birileri akıllılık etmiş, internetten ucuz bir şekilde havuz sipariş etmiş. Ama gelen havuz ayakkabı kadar, yani şu kadar falan bir havuz göndermişler. Benim anlamadığım şey, bu kadar havuzu niye ürettiniz? Hadi tamam, insanlara bunu dolandırıyorsunuz, gönderiyorsunuz da bunu kim niye üretti? Yani şunun nasıl bir kullanım amacı olabilir, ben onu anlayamadım. Bence videonun en efsane olayı şu. Abimiz kız arkadaşına bir hediye göndermek istemiş. Böyle suratını bir yastığa bastırmış. Hani işte kız arkadaşı özlediğinde sarılır, bakar falan diye.
Öyle bir şey beklemiş ama bulduğu şey bu. Yani abi bu nasıl bir yastık ya? <laughs> Düşünsenize, erkek arkadaşınız ya da kız arkadaşınız size böyle bir surat gönderiyor. Böyle bir yastık gönderiyor. Yani güler misin, ağlar mısın, ayrılır mısın, ayrılmaz mısın? Ne bileyim ama dediğim gibi videoda bence aradığını bulamayan en efsane abimiz bu. Yani kim bilir şuna kaç para vermiştir. Tipe baksana ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beklediğini alamayan, umduğunu bulamayan insanlara baktık. Dediğim gibi bu videodan sonra internetten bence bir şey almayın. Alacaksanız da çok dikkat edin. Çünkü ucuza alacağım diye sonra şu kadarcık şeyler alırsınız. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.